Çalışıyorum.
Çalışacak işsizlik var. Sonuçta
Nereden mezunsun?
Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum ben.
Neden fabrikada çalışmak zorunda abi?
fabrikalarda da iş var. İş bulamıyor fabrikalar.
Peki niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki?
Çalışıyor, her taraf çalışıyor.
Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi? Atanamayanlar ne oluyor?
Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin.
Sana bir şey, sen fabrika sahibisin değil mi? Adamsın değil mi? Doğru mu? İş bulamıyorsun değil mi? İşçi bulamıyorsun değil mi? Dışkapı Köprüsü'nü biliyorsun değil mi? Bir saniye. Biliyorsun değil mi? Orayı biliyorsun. Şu yukarıyı da biliyorsun. Biliyorsun değil mi? İş arayanlar da var. Doğru mu? Adamsan, adamsan, insansan gelip burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya. Ama adam olamamışsın.
Niye adam olamamışım?
He, adam olamamışsın.
10 tane adam götürdüm ben iş yerine.
Adam olamamışsın.
10 tane. Ertesi gün geri çıktı.
Adam olamamışsın.
Ertesi gün verdim tabii.
Parasını verdin mi? Sigortasını yatırdın mı?
Bir şey söyleyeceğim.
La yalan söyleme lan.
Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. Siz buralarda dolanın.
Sen aldın paranın iki katını alıyorsun.
Dolanın işte buralarda.
La sen kimsin bana dolan diyorsun lan? Alacağız. Ne demek la?
Senin fabrikan nerede bir onu söyle ya. He? Açlıktan nefesiniz kuruyor. Hala da savunuyorsunuz.
Milletin